2022 model Clio 1000 motor otomatik vites Taliant Joy Turbo XT bir aracın hatchback tanıtımını yapacağız. Yorumunu yapmaya çalışacağız. Bu araç benzinli, otomatik vites, mavi renkli 4+1 hatchback bir araç. Ön tamponun köşelerinde sürtünmeye bağlı çizilmeler varmış. Ayrıca kullanımdan dolayı kaynaklanan kaportada muhtelif ezip ve çizilmeler olduğu görülmektedir diyor. Sol ön çamurluğunda darbeye bağlı basit ezilme oluşmuştur. Araç içerisinde incelendiğinde iyi durumda olduğu görülmüştür diyor. Araç anahtarı olmadığı için gerekli elektrik ve mekanik çalışma testi yapılmamıştır. Aracın lastikleri %75 seviyesinde kullanılır durumdaymış. Muammen bedeli 650 bin lira. İhaleye çıkış bedeli 331 bin lira. 5 teklif yapılmış, 418.250 lira fiyatı var. %1 de KDV'si var. Görüntüsü güzel gözüküyor arabanın. Resimleri çekilmiş, çelik jantlı, otomatik vitesli, döşemeleri çok bir yıpranmamış. Kirli gözüküyor ama yıpranma gözükmüyor. Öyle bir araç.
Sol ön çamurluktaki çizikler şunlar mı hocam?
Evet, tamponda.
Evet.
Çamurlukta biraz daha yukarıda. Sağda. Burası gibi sanki.
Buraya mı diyorsun?
Evet.
Hmm.
Orada bir ezilme var gibi hafif. Tamponun bittiği yerde bu şekilde. Bu arabanın emsal fiyatlarına bakalım. 2022 model 60 binde bir araç var. Beyaz renkli, düzgün bir araba. Güzel bir araba. Hatchback. Otomatik vites. 60 bin kilometrede 849 bin lirada fiyat istenmiş. Beyaz renkli. Trameri de 13 bin lira. Tramer kaydı var. Sol arka kapıyla sol arka çamurluk tadilat görmüş, yapılmış. Boyalı deniyor. 849 bin lirada fiyatı var. Başka bir arabaya bakalım.
Fiyatını en düşük diyelim. Öyle bir bakalım.
Aynı mavi renkli bir araç ilanı var. 140 bin kilometrede 2022 model 1000 motor Joy diyor. Otomatik vitesli. 685 bin lira fiyat istenmiş. Hasarı var mı bakalım.
Kaput çıkmaymış. Sol çamurluk değişen.
Evet.
Trameri sıfır diyor ama.
Trameri 0. Özel yapılmış. Kaput ve çamurluk değişmiş. 685 bin lirada fiyatı var. Galeriden satılık bir araç. 140 bin kilometrede 2022 model. Bayağı bir kilometre yapmış. Evet. 2022 model bir tane beyaz renkli araç var.
Daha ağır hasar kayıtlıymış.
Evet. Bayağı bir ağır hasarları da var aracın. Durmadan kaza yapmış. Belki 10 tane kazası var. Sürekli kaza yapmış bir araç.
İşte.
Bunun da fiyatı 700 bin lira civarındaydı. 2022 model, az önce baktığımız araba değil bu. Ama benziyor. Bunun da Boyalı parçası var. Değişeni var. Kabutu. Bu da bayağı bir 745 bin lira fiyatı var. Bayağı bir hasarı var bu aracın da. Evet. 2022 model bir araç. Ekspertiz durumu diyor.
Boyalı.
Kabutta boya varmış. Başka da bir hatası yokmuş. 88.200'de fiyatı 797.000 lira fiyatı var. 2022 model 45.000 kilometrede bir araç var. Beyaz renkli 819.000 lira fiyatı var. Bunun hasarı var mı bu aracın? Ağır hasar pert kaydı kesinlikle yoktur diyor. Tramer parça toplamda 80.000 lira hasarı varmış. Çok da bir hasarı yokmuş. 80.000 lira hasarlıymış. 2022 model bir araç var. Muayene sol arka çamurluk, sol arka kapıda lokal boyalar varmış. Kaç bin araba? 80 bin kilometrede 829.750 lira fiyat isteniyor. İki parçada boyalar var. Evet. Bu aracın da bir parça boyalı, bir parça değişeni varmış. Fiyatı 829.500 lira. Yani ortalama 800 bin lira civarında bu arabaların fiyatları. 2022 model 24.000 kilometrede 835 bin lira istenilen bir araç var. Bunda hasar kaydı var mı?
Yok, bulunmamıştır diyor ama bakalım değişen boyasına.
Evet, bir parça değişmiş, bir parça lokal boyalı diyor. Kabut boyanmış. Lokal boyalı olmaz. Metalik renklerde lokal boya diye bir şey olmaz. Yani kabutta bir parça, yarım parça düzeltiliyor, boyanıyor ama tamamının boyanması gerekiyor. Verniklenmesi gerekiyor. O yüzden lokal boya işi biraz bu işte tutarsız gibi. Yani rengin tutması için mutlaka komple parçanın boyanması gerekiyor. Bayağı bir yapılmış yerleri var.
Yapılmış araç yok gibi.
Yapılmış, yapılmamış orijinal bir araç maalesef yok gibi gözüküyor.
Bir tane bulduk.
Yani bir tane hasarsız araç var. Sahibinden 2022 model Joy 96.000 kilometrede. Fiyatı da ne istenmiş? 865 bin lira fiyat istenmiş. Rengi de beyaz. Temiz bir araba. Hatasız, tramersiz. 96.000 kilometre olması biraz kilometre yüksek ama hatasız olması avantajlı. Bu yönden de iyi. 73.000 kilometrede sağ ön kapı boyalı, sağ arka çamurluk boyalı. İki parça boyalı bir araç var. 865 bin lirada fiyat istenmiş. 73.500 kilometrede bir araç. Yani bu da gösteriyor ki burada fiyatlar 800 bin lira civarında. Buranın da bu arabanın da 800 bin lira edebileceğini düşünüyoruz. Araba hasarsız diye düşünüyoruz ama yani boyanması yapılması gereken yerler var. Çamurlukta ezik yer var. Çizikler var.
Bunların istenirse yapılır, istenmezse bu şekilde de kullanılabilir. 800 bin lirada rahatlıkla edebilir. Biz bu araçların sonuç videolarını ihale bittikten sonra sağ üst kutucukta basıp görebilirsiniz. Biz yayınlıyoruz. Sonuçlarını yayınlıyoruz. Bakmak isterseniz oradan sağ üst kutucuktan basıp görebilirsiniz. 800 bin lirada bu araç rahatlıkla edebilecek gibi gözüküyor.